Merhabalar. LGS 2025 başvuruları 2 Nisan tarihinde başladı ve 11 Nisan'a kadar devam edecek. Bu yayınımızda LGS başvurusu yaparken bilinmesi gerektiğini düşündüğüm bazı bilgileri kılavuzu baz alarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben psikoloji danışmanı Aysun Aygün. Eğer yayınımızın bilgilendirmenin faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Kılavuzu incelemeye başlayalım hep birlikte. Merkezi Sınav Uygulama Takvimine göre başvurular 2-11 Nisan tarihleri arası yapılacak ve sınav giriş belgeleri 4 Haziran tarihinde yayınlanacak. 15 Haziran tarihinde ise sınavın olacağı ifade edilmiş. Daha önceki yıllarda sınav sonucu açıklanması çok net olmayabiliyordu ama 11 Temmuz'da kılavuza göre 11 Temmuz'da da LGS sonuçlarının açıklanacağı kılavuzda ifade edilmiş. Burada kılavuzda bakın LGS demiyor. Çünkü yani sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin hani başvuru kılavuzu diye bir ifade var. Peki hangi okullar bunlar diye bakalım. Merkezi sınavla öğrenci alacak fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, Anadolu liseleri, Anadolu İmam Hatip liseleri, proje okulları ile mesleki ve teknik Anadolu liselerinin Anadolu teknik programlarına öğrenci seçmek amacıyla yapılacak merkezi sınav ile ilgili usul ve esaslar diyor. Yani bu kılavuzda bu okullara öğrenci alacak. Yani gireceğimiz sınavda alacağımız puanı öğrenciler bu bahsettiğimiz okullara tercihlerde, girişlerde kullanabilirler. Sınavın tarihi neydi? Şuraya tekrar bakacak olursak 15 Haziran'da yapılacak ifadesi var. 15 Haziran'da birinci oturum 9.30'da, birazdan buna ilgili detaylı bilgi vereceğiz. Yine ikinci oturumda 11.30'da başlayacak ifadesi var. Başvuruları nerede yapıyoruz? E-Okul MEB.gov.tr adresinde yapılacak. Herkes hani bütün 8 sınıf öğrenci girmek zorunda mı? Hayır. İsteğe bağlı bir sınav. Katılmak isteyen öğrenciler başvurularını 2-11 Nisan tarihleri arasında elektronik ortamda e-okul MEB.gov.tr adresi yapacaklardır. E-okulu velilerimizin hani çoğu biliyordur diye düşünüyorum zaten. E-okul sayfasına girdiğimizde e-okul yazıyorsunuz, Google'a direkt giriyor. Hemen karşınızda 2025 LGS merkezine başvuru işlemlerini görüyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda başvuru giriş kısmı sayfası çıkıyor karşınıza. Burada öğrenci TC numarasını bilmeniz lazım tabii ki ve öğrenci okul numarası, okuldaki numarasını bileceksiniz.
Bir de güvenli kayıt no diye bir şey karşınıza çıkacak. Güvenli kayıt no ilk girerken hani boş geçebiliyorsunuz. Yani çünkü zaten daha önce böyle bir kaydınız yoktu. O yüzden hani oraya bir şey yazmıyorsunuz. Başvurunuzu kaydettikten sonra ama size güvenli kayıt numarası diye bir şey çıkacak oraya. Onu mutlaka bir yere not alın, yazın, kaydedin, fotoğrafını çekin, bir şey yapın. Çünkü bu daha sonraki girişlerde o güvenli kayıt numarasını, hani size verilen güvenli kayıt numarasını gireceksiniz. Yani ilk girişte öğrenci kimlik numarası ve okul numarası yeterli girmeniz için. Ama daha sonra tekrar işte diğer işlemlere girdiğinizde öğrenci TC'si, okul numarası ve ilk girdiğinizde size verilecek olan güvenli kayıt numarası girmeniz lazım. Peki bir şey oldu, bir aksilik oldu, bu güvenli kayıt numarasını hani yazmayı unuttunuz veya işte kaybettiniz vesaire bir şey unuttuysanız o zaman sorun yok. Çocuğunuzun, öğrencinizin okuduğu, eğitim aldığı okul müdürlüğüne başvurarak kendine güvenli kayıt numarasını ne yapabilirsiniz? Öğrenebilirsiniz. Bu şekilde başvurunuzu yapabilirsiniz. E-okuldan yapılacak demiş olduk. Şimdi başvuru şartları öğrencinin okuduğu yere göre değişebiliyor. Nedir? Eğer resmi özel ortaokullar, İmam Hatip ortaokullarında okuyorsak 8. sınıfta öğrenim görüyor olmak gerekiyor bu yıl. Açık öğretim ortaokulunda okuyorsak başvuru şartı yine farklı. Örgün ortaöğretimde kurumuna kayıt olma şartını taşımak, açık öğretim ortaokulu 24-25 eğitim öğretiminde 3. dönemi itibariyle mezun olabilecek durumda olmak ve olabilecek durumda olmak. Yurt dışında e-okula kayıtlı bir okulda okuyorsak başvuru şartımız farklı. Yurt dışında e-okul sistemi kayıtlı olmayan bir okulda okuyorsak da başvuru şartımız farklı. Öğrencimizin durumuna göre kılavuzdan bunu ne yapabiliyoruz? Kontrol edebiliyoruz. Başvuru işlemlerinde dikkat edeceğimiz bir iki nokta var sayın veliler ve sevgili öğrenciler. Merkez sınav başvurusunda bulunacak öğrenciler başvuru yapmadan önce elektronik ortamdaki bilgilerinin güncel olup olmadığını kayıtlı oldukları okul müdürlüklerinden kontrol ettirmeleri gerekiyor. Yani orada karşınıza hani e-okula girdiniz, orada karşınıza belli bilgiler çıkacak. Bu bilgiler sizin için doğru mu? Bunu mutlaka kontrol ettirmelisiniz. Ama tabii ki öğrenci bilgilerinin güncelliğinden okul müdürlüğü sorumlu tutuluyor. Bunu da ifade etmek lazım okul müdürlüğü anlamında. Açık öğretim ortaokulu öğrencinin başvuruları ise Halk Eğitim Merkezi Müdürlükleri tarafından kontrol edilerek alınacak. Yani eğer açık öğretim okuyorsa bu arkadaşlarımız, öğrencilerimiz nereye gidecekler? Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerine gidecekler. Onların işlemleri orası takip edecek. Yurt dışında e-okul sisteme kayıtlı olmayan okullarda örneğin göre öğrencilerse yurt dışındaki Türkiye Cumhuriyeti büyükelçilikleri ve konsolosluklar üzerinden işlemini takip edebilecekler. Burada önemli bir noktaya vurgu yapalım. Hangi durumlarda başvuru geçersiz olur? Yani başvuru yapılmamış sayılırsınız. Eğer hani az önce kontrol ettirmek gerekiyor demiştik ya. Eğer elektronik ortamda öğrenci bilgilerinde bir eksiklik, çelişki, hata varsa veya sınav başvurusu elektronik ortamda okul müdürlüğü tarafından onaylanmamışsa, yani sizin velinin başvuru yapması yetmiyor, okul müdürünün onaylaması lazım. Bunu mutlaka hani tamam müdürlüklerin sorumlu ama veli olarak da takip etmek de önemli. Yurt dışına başvuru yapan adaylar için ise belgende istenen belgede eksiklik varsa başvuru geçersiz kabul edilebilecektir. Buna dikkat etmek lazım. Öğrencinin sınav giriş belgesi için hani fotoğrafı güncellemek okul müdürünün sorumluluğunda. Bir diğer dikkat edilecek nokta şu, bence çok önemli nokta bu. Şimdi 2-11 Nisan tarihleri arasında başvuru yapmak gerekiyor. Tamam. Ancak burada bitmiyor işlem. Öğrencinin sınav başvurusunu 14 Nisan 2025 tarihine kadar okul müdürünün onaylaması gerekiyor. Yani bu onların tamam görevi ama veli olarak da takip etmekte fayda var. Okul müdürleri en geç 14 Nisan'a kadar başvuruları onaylamalılar. Bu başvurunun iki nüsha çıktısını almalılar ve birini hani veliye imza attıktan sonra bir tanesini veliye teslim edecek, birisini de okulda saklayacak, muhafaza edecek. Dolayısıyla başvuru yaptıktan sonra da hani bu onaylama işlemi oldu mu, hani bunu takip etmekte fayda var sayın veliler ve kıymetli öğrenciler. Yine bununla ilgili ayrı bir video yapacağım ama özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerle ilgili sınav tedbiriyle alakalı işlemlerini okul müdürleri yapacak ama onunla ilgili yine ayrı bir bilgilendirme videosu yapacağım birazdan hatta. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri buralara geçiyorum. Sınav giriş yeri belgesi 4 Haziran'da yayınlanacak demiştik. Şurayı geçiyorum. Çünkü bu ayrı bir video konusu olacak. Sınavın kapsamına baktığımız zaman sözel bölüm Türkçe 20 soru, İnkılap Tarihi, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülükten 10 soru, din kültürü ve ahlak bilgisi 10 soru, yabancı dil 10 soru, sözel kısmından toplam 50 soru var ve bu 50 soru içinde 75 dakika süreniz olacak. Sayısal bölümde matematikten 20 soru, fenden 20 soru, toplam 40 soru var ve sayısal bölüm için 80 dakika süre verilecek.
Daha önce bahsetmiştik. Birinci oturum sözel bölüm 9.30'da başlıyor. İkinci oturum sayısal kısımsa 11.30'da başlayacak. Burada eğer bu normal süreler hani bahsettiğimiz 75 dakika ve 80 dakika normal hani bütün testleri çözen adaylar için. Ama diyelim ki din kültürü ve ahlak bilgisi testinden muaf olan öğrenciler için birinci bölüm 75 dakika değil 60 dakika olarak uygulanacaktır deniyor. Eğer öz eğitimden kaynaklı ek süre verildiyse de burada da süreler biraz daha farklı oluyor. Uygulanan süreler, yani öğrencinin çözdüğü teste göre vesaire sürelerde farklılıklar olabiliyor. Bireysel farklılıklar olabiliyormuş. Sınava giderken adaylarımız, öğrencilerimiz geçerli kimlik belgeleri yanlarında olacak. Sınav giriş belgeleri yanlarında olacak. En az 2 tane koyu siyah kurşun kalem, yumuşak kurşun kalem, kalem tıraş ve leke bırakmayan güzel yumuşak bir silgi yanlarında bulunacak. YKS ve KPSS sınavlarında ÖSYM veriyor biliyorsunuz. Hani kalem, silgi, kalem tıraşı falan. Ama LGS sınavında öğrencilerin bunları yanlarında götürmesi gerekiyor. Bunu da önemli olarak vurgulamış olalım. Başka bizim için ne önemli olabilir? Şu aşağı kısmı da işaretlemiştim. Buraya da bakalım. Sınavda evet hani sözel ve sayısal testlerimiz var ama ağırlıklar, derslerin, testlerin ağırlığı birbirinden farklı. Türkçe, matematik ve fen bilimleri testlerinin ağırlığı eşit. Yani ağırlıkları 4. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi, Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ve Yabancı Dilin ağırlığı ise, ağırlık katsayıları ise 1. Hani evet ders sayıları fazla ama derslerin öğrenci puan olarak katkıları, ağırlıkları birbirinden farklı. Bunu da vurgulamış olalım. Hani hazırlık yaparken eksikliklerimizi hani ona göre ayarlamakta fayda olabilir. Evet, LGS başvuruları 2 Nisan tarihinde başladı. 11 Nisan'a kadar devam edecek. Geçen hafta hani ara tatil olduğu için başvuru yapmaya, çoğu öğrencinin başvuru yapmamış olabildiğini düşünüyorum işin doğrusu. 11 Nisan'a kadar başvurumuzu yapalım, bilgilerimizi kontrol edelim ve başvuru yaptıktan sonra okul idareleri tarafından başvurumuzun onaylandığını kontrol ettikten sonra bir nüshasını, başvurunun bir nüshasını okul idaresinden alıp saklamayı ihmal etmeyelim. Tüm LGS adayı öğrencilerimizi ve ailelerine kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.